Mümin kadınların hanımefendisi. Bu ifadeler Allah Resulüne ait ve kızı Hazreti Fatıma için söylemiştir. Bir melek de gelerek cennetliklerin hanımefendisi olduğunu müjdeler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en küçük kızıdır. Peygamberlikten yaklaşık bir yıl önce, yani altı yüz dokuz yılında Mekke'de dünyaya gelir. Resulullah'ın kendisine bu şekilde hitap etmesi nedeniyle künyesi babasının annesi, anam manasına gelen Ümmü Ebiha'dır. Zehra ve Betül ise lakaplarıdır. Zehra, beyaz, parlak ve aydınlık yüzlü kadın, Betül ise iffetli ve namuslu kadın anlamına gelmektedir. Kaynaklarda çocukluk ve gençlik yıllarına dair pek az bilgi bulunmaktadır. Hazreti Fatıma, babası Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanında ve yardımında bir hayat yaşamıştır. Diğer Müslümanlar gibi Medine'ye hicret edip muhacirler arasına girmiştir. Hicri iki, miladi altı yüz yirmi dört yılında on beş yaşını tamamladıktan sonra Hazreti Ali ile evlenir. Hasan, Hüseyin gibi çocukları olur. Hazreti Fatıma annemiz Uhud gazvesine katılır. Gazilere yiyecek ve su taşıyan, yaralıları te- tedavi eden on hanımdan biridir. Bu savaşta Hazreti Peygamber'in dişinin kırılması üzerine yüzündeki kanları temizleyen, yaktığı bir hasır parçasının külleriyle akan kanı durdurmayı başaran yine odur. Resul-i Ekrem kızına son hastalığı sırasında vefatının yaklaştığını söylediğinde Hazreti Fatıma ağlamaya başlar. Ailesinden kendisine ilk kavuşacak kişinin kendisi olduğunu söylediğinde ise sevinir. Babasına çok düşkün olan Fatıma annemiz Allah Resulü'nün sekiz Haziran altı yüz otuz iki'de vefatıyla çok sarsılır. Resul-i Ekrem defnedildikten sonra gördüğü Enes bin Malik radıyallahu anh'a, Resulullah'ın üzerine çarçabuk toprak atmaya eliniz nasıl vardı, gönlünüz nasıl razı oldu diyerek günlerce gözyaşı döker. Kendisi de babasından beş buçuk ay sonra yirmi iki Kasım altı yüz otuz iki tarihinde vefat eder ve Cennetül Baki'ye defnedilir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kadınlardan en çok Fatıma'yı, erkeklerden de Ali'yi sevdiğini söyler. Fatıma benim bir parçamdır. Onu sevindiren beni sevindirmiş, onu üzen de beni üzmüş olur der. Rabbim kendilerinden razı olsun.